Qui bibit dormit, qui dormit non peccat. Qui non peccat sanctus est. Ergo qui bibit sanctus est. Kim ki içip içip sızdı, günahsızdır. Kim ki günahsızsa azizdir. Öyleyse içip içip sızanlar azizdir diyor. <laughs> Bu da yine İncil'deki şarap kültürü ve papazların ayyaşlara iyi bakmamalarıyla kafa yapan bir diyalog aslında. Böyle resmini görünce çevirmek istedim. Bunu böyle değil de şöyle çevirmek olur Türkçe. Kim içip içip meyhanede uyudu? Müslüm Baba. Kim aşk oduna içti uyuduysa günahsızdır. Öyleyse Müslüm Baba evliyadır gibi çevirmek olur. Böyle bir şey anlatmak istiyorum burada. Bu yazıyı böyle görünce çevirmek ve seslendirmek istedim. Bibit içmek demek, dormit uyumak demek, işte ergo öyleyse demek. Pekat aslı pekattır, günah demektir ama şimdi peccatum filan diyorlar. Peccat, peccatum filan aslı pekkattır yani, aynen bizim okuduğumuz gibi. Sanctus aziz demek, kutsal ruh filan anlamına da geliyor.